Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Konya usulü su böreği. Memleketten annem geldi. Konya usulü su böreğini annemin elinden çektim. Püf noktalarıyla da anlattım. Videomu sonuna kadar izlerseniz hamuru hiç yırtılmadan gerçek su böreğini siz de yapabilirsiniz. Buyurun tarife geçelim. Hamuru için karıştırma kabına 5 tane yumurta alalım. Yumurtaları şöyle bir karıştırdıktan sonra yarım fincan yani 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Yarım çay bardağı su ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyip malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unu ekleyerek hamuru yoğuralım. Ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Ama hamur çok sert olmasın. Biz yaklaşık 4,5 su bardağı un kullandık. Siz de kontrollü ekleyin. Yumurtaların büyüklüğüne, unun kalitesine göre miktarı değişebilir. Hamuru kabında toparladıktan sonra biraz da tezgahın üzerinde iyice yoğuralım. Ele yapışmayan poğaça hamurundan biraz daha sert bir hamur elde edelim. Hamurumuzu hazırladıktan sonra bezelere ayıracağız. Önce ikiye kesiyoruz. Kestiğimiz hamurları da 5 tane bezeye ayıralım. Böreğimizi altına üstüne beşer olmak üzere 10 katlı yapacağız. Konya usulü su böreği biraz ince olur. Biz beşer katlı yaptık ama isterseniz dörder katlı yaparak 8 katlı da hazırlayabilirsiniz. Fazla katlı kalın bir su böreği yapmak isterseniz de hamurun içine koyduğunuz yumurtayı artırabilirsiniz. Annem hazırladığı bezeleri tabanına un serptiği tepsiye aldı. Su böreğinin hamurunu hazırladıktan sonra dinlendirmeden bezelere ayırdık ve bezeleri hazırladıktan sonra da üzerine streç ve örtü kapatarak yarım saat dinlendirdik. Bezeler dinlenirken iç harcını hazırlayalım. İç harcı için 2 tane orta boy soğanı küçük yemeklik olarak doğrayalım.
Tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Sıvı yağ kızdıktan sonra 500 gram kıymayı alıp kavuralım. Biz az yağlı kıyma kullandık. Eğer kıymanız yağlıysa sıvı yağ koymanıza hiç gerek yok. Kendi yağında kavurabilirsiniz. Kıyma suyunu salıp tekrar çekene kadar orta ateşte karıştırarak kavuralım. Kıyma kavrulduktan sonra doğradığımız soğanları ekleyelim. Soğanlarla da 3-4 dakika soğanlar ölene kadar kavuralım. İç harcına biraz karabiber ve tuz kırıyorum. Acı sevenler içine pul biber de ekleyebilir. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Yarım demet maydanozu ince ince kıyıp iç harcı soğuduktan sonra kıydığımız maydanozu da iç harcına ekleyelim. İç harcını hazırladık. Şimdi böreğin aralarına sürmek için tereyağı eritiyorum. Biz 200 gram tereyağı kullandık. Siz isterseniz 100 gram tereyağı, 1 çay bardağı da sıvı yağ ekleyip karıştırabilirsiniz. Yağı da erittikten sonra artık bezeleri açmaya başlayabiliriz. Annem bezenin altına ve üstüne biraz un koyarak açmaya başladı. Su böreği hamurunu haşlarken yırtılmaması için hamuruna bol yumurta koyuyoruz. O yüzden hamuru biraz sert oluyor ve açılması zor olabiliyor. Eğer hamuruna bizim gibi 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ koyarsanız hem açması kolay olur hem de haşlarken hamur birbirine yapışmaz. Su böreklik yufkayı ince zar gibi açmanıza gerek yok. Yufkayı zaten haşlayacağız. İlk yufkayı annem tepsinin büyüklüğünde açtı. Tepsiyi üzerine koyarak kenarında kalan fazlalıkları kesiyor. Önce tepsinin tabanını erittiğimiz yağ ile yağlayalım. Açtığımız ilk yufkayı tepsinin tabanına haşlamadan yerleştirelim. Kenarlarından çıkan fazlalıkları da içine koyabilirsiniz. Şimdi diğer yufkaları açana kadar bu tepsiyi kaldıralım. Annem ikinci yufkayı da açıyor. Bu arada açtığımız yufkaları da temiz bir örtünün üzerine serelim.
Masaya temiz bir örtü sermiştim. Yufkaları ben ayrı ayrı seriyorum. Eğer mutfağınız benim gibi sıcaksa çok fazla kurutmayın. Kapı pencere açık olduğu zaman da çok kuruyor. Bu sefer haşlarken yufkalar kırılabilir. Biraz bekledikten sonra yufkaları ben üst üste topluyorum. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Annemin yeni açtığı yufkayı bezin üzerine seriyorum. Bir önceki açtığı yufkayı da tek sermiştim. Hafif kuruduktan sonra diğerlerinin üzerine alıyorum. Yine çok kurumaması için üzerini örteceğim. Annem yufkaları açmaya devam ediyor. Yufkalar hafif kuruduktan sonra beşerli olacak şekilde üst üste koydum. Bir taraftan da tencerede haşlama suyu kaynattım. Kaynayan suya 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Artık yufkaları haşlayarak tepsiye döşeyebiliriz. Önce annemin açtığı ilk 5 yufkadan haşlamaya başlayalım. İlk yufkayı kaynayan suya yavaş yavaş salalım. Suyun içinde karıştırırken ve alırken kolaylık olması için böyle bir süzgeç kullanabilirsiniz. Suyun içine hamuru attıktan sonra 20'ye kadar sayalım. Bu arada hamuru böyle süzgeçle açarak yapıyoruz ki yapışmasın. Dediğim gibi hamuruna yağ koyarsanız yapışma ihtimali daha az oluyor. Bir taraftan da geniş bir kaba soğuk su hazırlamıştık. Annem haşladığı yufkayı soğuk suyun içine atıp içinde böyle kenarlarını açtırıyor. Yine hamurun yapışmaması önemli. Sudan çıkarıp şöyle bir sıyırdıktan sonra tepsiye döşeyeceğiz. İlk yufkayı tepsiye kuru sermiştik. Üzerine erittiğimiz tereyağından sürelim. Haşladığımız yufkayı da üzerine yerleştirelim. İster bütün olarak isterseniz de ortadan ikiye keserek yerleştirebilirsiniz. Eğer tepsiniz yuvarlak ise hiç bölmenize gerek yok. Ama böyle dikdörtgen fırın tepsisinde yapacaksanız bölerek yerleştirirseniz daha kolay oluyor. Annem ilk yaptığı yufkayı bütün olarak diğerlerini de bölerek yerleştirdi. Haşladığımız yufkayı serdikten sonra da erittiğimiz tereyağla yağlayalım. Bakın yufkayı böyle içine attıktan sonra 20'ye kadar içimizden sayalım. Bu arada ocakta orta derecede açık, hafif kaynama halinde. Daha sonra tencereden süzgeçle alıp soğuk suyun içine atalım ve yapışmaması için elimizle açtıralım. Fazla suyunu da elimizle sıyıralım.
Yufkayı haşladıktan sonra tepsiye dizerken böyle buruşuk yerleştirmeniz önemli değil. Buradaki önemli püf noktası haşlarken ve soğuk suya attığınızda yufkanın birbirine yapışmaması. Onun için de sıcak suyun içinde böyle süzgeçle ayırarak haşlayın. Soğuk suya attığınızda da elinizle yapışan yerlerini açın. Bakın böyle bütün şekilde olması gerekiyor. Daha sonra elinizle sıyırarak sudan çıkartın. 5. yufkayı haşlayıp serdik. Her katına sürdüğümüz gibi yine erittiğimiz tereyağından sürelim. Şimdi iç harcını koyuyoruz. Harcı her yerine dengeli bir şekilde dağıtalım. Son kalan 5 yufkayı da aynı şekilde haşlayıp soğuk suda şokladıktan sonra tepsiye yerleştirelim. Bu arada soğuk suyu da değiştirdik. Siz de su ısındıkça soğuk suyunuzu değiştirin. Hatta kaynayan suyu da değiştirirseniz yufkanızı haşlarken yapışma ihtimali azalır. Su böreği aşamalı bir tarif. Püf noktaları da çok. İlk defa yapacak olanlar için ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalıştım. O yüzden videom biraz uzun oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. İsterseniz videomu hızlandırarak da izleyebilirsiniz. Yufkaların hepsini aynı şekilde haşlayıp soğuk suda şokladık ve aralarında böyle yağladık. Son yufkayı serdikten sonra da kalan yağı üzerine süreceğiz. Yağın tabanında kalan beyaz kısmı sürmezseniz iyi olur. Yoksa üzerinde yanıklar oluşabilir. Yağı eritirken üzerinde biriken köpükleri alırsanız dibine böyle beyaz şekilde süzülmez. Ben almayı unutmuşum. O yüzden son yufkaya yağı süzdürerek sürdük. Börek fırında pişerken kabarmaması için yufkanın üzerine bıçakla kesikler atıyoruz. İsterseniz kürdan da batırabilirsiniz. Bu arada fırında 200 dereceye ayarladım. Fırın ısındıktan sonra böreği fırına koyuyorum. Bu tepsilerin tabanı geç piştiği için ben alt kata yakın koydum. Altı üstü iyice kızarana kadar pişirelim.
Böreğimizin üstü nar gibi kızardı. Altında kontrol ettikten sonra fırından alıyorum. Su böreğimiz çok güzel görünüyor. Tereyağlı da mis gibi koktu. Böreği fırından çıkardıktan sonra üzerine havlu kağıt kapatıp 20 dakika dinlendirdik. Artık dilimleyerek servis edebiliriz. Eğer 1 saat kadar dinlendirirseniz yağını içine daha güzel çekiyor. Ben su böreğini soğuk severim. Yağı böyle içine iyice çekecek. Haşlarken hamuru hiç yırtılmadan kolay bir şekilde Konya usulü su böreği nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla paylaşmaya çalıştım. Siz de videomu baştan sona dikkatli bir şekilde izlerseniz gerçek su böreğini kolayca yapabilirsiniz. Aslında annem su böreğini yuvarlak tepside yapıp fırında değil de ocağın üstünde pişiriyor. Benim uygun tepsim olmadığı için fırında yaptık. 3 sene önce hazır su böreklik yufka ile ocağın üstünde su böreği nasıl pişirilir paylaşmıştım. O videoma bakarak isterseniz öyle de pişirebilirsiniz. Konya usulü gerçek su böreği tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşırsanız sevinirim. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.